Evet sevgili kova burçları, kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Asula Gözde, Okült İlimler Akademisi'ndesiniz arkadaşlar. Bugün de tarotu konuşuyoruz ve 2024'ü araştırıyoruz. Neler olur, neler gelişir, hangi olasılıkları karşımıza çıkarır, biz bugünden nelere dikkat edelim? Bunları konuşuyor olacağız. Tabii ki de sizlere de sormak isterim. 2023 sizler için nasıl geçti? Neler oldu, nelerle karşılaştınız? Seneyi nasıl bitiriyorsunuz? 2024'e taşınmasını istemediğiniz konular, temalar var mı? Dile getirmek isteyenlere yorumlarda buluşalım. Neden? Çünkü bir mottomuz var bu seride. Paylaşmak iyidir, paylaşmak hepimize iyi gelir diyorum sevgili kova burçları. Evet, eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet, sizlere de birer manşet vermek isteseydim güç teması, yılın en güçlüsü, güçlenecek olanı derdim. Güç sizinle olsun derdim ama ondan önce gelin sırayla gidelim. Şimdi bakın, bu sene potansiyelinizi açacağınız bir sene, potansiyelinizi afişe edeceğiniz bir sene, yaratıcılığınızı, niteliklerinizi, özgünlüğünüzü patlatacağınız bir sene. Kimileriniz, bazılarınız kendi öne çıkan yetenekleriyle önünde olacak. Bazıları bu sene belki de gizli cevher olarak kalmış yeteneklerini, özelliklerini afişe edecek, işlemeye başlayacak. Hayatın bir alanı olur, birden fazla alanı olur. Daha net ortaya koyacağınız, kendinizi daha özgürce ve kendi bildiğiniz, ne diyelim, bildiğiniz siz gibi aslında göstereceğiniz bir sene. O yüzden potansiyel olarak her bir tabii ki kişide farklı bir yere tezahür edecektir ama nihayetinde bu sene işlenmemiş cevherin işlenmesi senesi sizler için. Yetenekler, nitelikler, özellikler, bunun birinin öne çıkması ya da birden fazlasının gözüküyor olması tabii ki de herkesin hayatında farklı sirayet edecektir. Size de bir uyarıcı kart var. Bakın lütfen bu sene zihne takılmayı bırakın. Çok fazla düşünmeyin, çok fazla üstelemeyin, çok fazla sıkıştırmayın enerjileri. Tamam. Üstüne iyice sıkıştırarak o düşüncede, o fikirde, belki geleceğe dair tasarılarda karar verirken, seçim yaparken vesaire vesaire artık türevleri değişebilir. Lütfen kendinizi bunaltmayın, sıkıştırmayın. Zihinsel anlamda kendinizi, daha doğrusu zihinsel açıdan kendi labirentinizde kaybolmayın. Bir hava elementi olarak zihin patikaları geniş bir burçsunuz. Lütfen zihinsel anlamda kaybolmayın diyorum. Üstüne çok fazla düşünmeyin, kendinizi hırpalamayın.
Biraz daha bu sene sezgilerinizi dinleyin sevgili kova burçları. Bakın sizden bir burç önce Oğlak burçlarına dedim ki bakın her burçta fark ediyor. Lütfen karar alırken, lütfen seçim yaparken sezgilerinizi, iç sesinizi dinleyin dedim. Sizlere bütün bir sene boyunca diyorum. Yeni bir kişiyle tanıştığınızda, yeni bir bağlantı kurduğunuzda, karar alırken, bir yere giderken, taşınırken vesaire vesaire artık hayatın her alanında bütün bir sene yayılıyor. O yüzden lütfen sezgilerinizi dinleyin. Bu sene mücadeleci bir sene. Bakın bazen bazı şeyler bekleyerek gelir. Bazen bazı şeyler çabasız gelir. Bazen biri aracılığıyla gelir. Bu annemiz olur, babamız olur, arkadaşımız olur, dostumuz olur vesaire vesaire. Ama bazen savaşarak, mücadele ederek tırnakları kazıya kazıya gelir. Sizler için 2024 bazı noktalarda savaşmakla, mücadele etmekle, yeri geldiğinde öne atılmakla ilgili dinamiklerle bağlantılı. O yüzden belki de bazılarınız rakiplerinizle karşılaşacak. Bazılarınız bazı insanların farklı yüzleriyle tanış olacak. Bazı hayata katmak istediğiniz şeyler için kendinizi daha fazla ortaya koyabilirsiniz. Zaten yetenek ve becerilerinizi maksimumda kullanacağınız bir sene. Yani bu sene öyle bekleyip almak senesi değil, aktif olarak sahaya inip istediklerini almak senesi. Ben istiyorum ve bunu alacağım deme senesi sizler için. Evet, işte bu sene sizin kendinizde görmediğiniz o gücün, potansiyelin afişe olma senesi sevgili kova burçları. Yani bu güçlenmek, bu kendinizin artık farklı bir kimliğiyle tanış olmak, bu bazılarınız için otorite olmak, bir tepe yönetici olmak olabilir. Hakimiyet altına almak olabilir bir alana. Mesela iş hayatım rayından çıktı diyorsanız artık iş hayatında ipleri ele almak olabilir. Benim hayatım rayından çıktı diyorsanız bu sene bu savaşçı kimliği kullanarak kendi hayatınızın hükmedicisi olabilirsiniz. Bu bazılarınız için şöyle bir güç teması var. Kimileri maddi olarak güçlenecek, kimileri direnç olarak, yani fiziki direnç olarak güçlenecek, kimileri iç direnç olarak güçlenecek arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Kimileri kendi yetenek becerilerini ayarak kendi kimliğini güçlendirecek. Tabii ki de herkesin hayatında farklı noktalara yine değinecektir. Evet, son olarak da Hayal kartı çıkmış sizlere. Bakın bu sene bazı içinizden geçirdiğiniz ama bundan önce şu tatlı şeyler, hayalden kastım şu. Mesela bir arkadaşınızın ilişkisini gördünüz, oturuyorsunuz, anlatıyor kendisi. Dediniz ki içinizden geçirdiniz. Ya keşke benim de hayatımda olsa ama üstüne durmadınız, hiçbir şey yapmadınız, herhangi bir eylemde bulunmadınız, sadece gönderdiniz. Bir arkadaşınız iş kurmuş, örnek verelim ve size anlattı. Siz de şu an başka bir formatta çalışıyorsunuz. Dediniz ki keşke benim de olsa, benim de hayalimdi ama ben ne yaptım? Dediniz ve bıraktınız. İşte böyle enteresan dinamiklerin artık küçük küçük ışığının yakıldığı bir seneye giriş yapıyorsunuz. Bu hayaliniz, içinizden geçirilen dilek diyelim ya da anlık istek diyelim. Bunlarla ilgili size yeşil ışığın yakıldığı bir sene. Evet, gelelim tarot kartlarına. Evet, Azize ile başlayıp adalet kartıyla sona eriyor. Evet, yine beni tasdikledi tarot kartları da. Bakın lütfen bu sene, bütün sene boyunca Oğlak burçlarında da aktardığım pasajı demin sizlerle paylaşmıştım. Oğlaklar karar verirken dedik, seçim yaparken sizler bütün sene boyunca lütfen ve lütfen sezgilerinize güvenin. Hissi kapasitenize güvenin sevgili kova burçları, tamam. Sizlere bazı noktalarda bazı mesajlar verecek. Lütfen bunu doğru değerlendirin diyorum. Aynı zamanda bu bazı zıt dinamiklerin de çözüleceği bir seneye işaret ediyor. Azize böyledir. Eril dişil dinamiği. Ben evet ve hayır dengesini kuramıyorum. Ben ne zaman duracağım, ne zaman bekleyeceğim bilemiyorum gibi gibi hayatta zıt dinamiklere sahip olunan yerlerde artık bir dengenin oluşmasıdır. Hayat tempom aşırı yoğun. Her yeri koşturmaktan bıktım, usandım artık biraz durmak istiyorum diyenler durmayı, ay elimi kolumu kaldıracak takatim yok, şu işler nasıl hallolacak diyorsanız artık gaza basmayı öğreneceğiniz bir sene sevgili kova burçları. O yüzden zıtlıklar, uçluklar, uçlar daha doğrusu ya da rayından çıkan dinamiklerin artık dengeye geldiği bir sene. Bu sene son olarak lütfen daha uyumlu, içsel uyumunuzdan bahsediyorum. Daha uyumlu davranmaya, daha içsel uyumunuzu dengelemeye çalışın ve eğer tabii şunu parantez içinde söyleyeceğim. İş meslek kariyer noktasında kendini konumlandırmaya çalışan sevgili Kova burcu arkadaşlarım ortaklıkları da düşünebilir bu sene.
Şimdi evet, bu sene sevgili kova burçları devam ettiğimiz zaman bakın ilişkiler anlamında söz, nişan, ondan sonra ailelerin tanışması, istemeye gelme, çeyiz hazırlığı yapma, işte bohça gönderme, bir araya gelmeler vesaire vesaire ilişkiler için güzel gelişmelerin olacağı bir sene. Daha bu kart işin daha hazırlık sürecini, kutlama sürecini, törensel dinamikleri açığa çıkarır. Dolayısıyla ilişkilerde bu seviyede olan sevgili kova burcu arkadaşlarım sizler için güzel tabii ki gelişmeler mümkün. Hayatta sizleri daha ne diyelim, öyle olaylar, öyle raddeler gelecek ki hayat kutlanmaya değer olacak sizin için. Aslında özet cümle bu olurdu. Bakın bunun altını çiziyorum. Öyle olaylar, öyle dinamikler bir araya gelecek ki hayat kutlanmaya değer olacak sizin için diyorum. Evet, zaten bakın burada direkt üstüne geldi. Burada da çatışan, savaşan bir grup insanı görüyorsunuz. Bu sene mücadele senesi. Mücadele senesi. Dediğim gibi her senenin teması farklı, her durumun dinamiği farklı. Bu sene bazı noktalar iş, meslek, kariyer hayatınızda bir yere ulaşmaya çalışıyorsanız sevgili iş arayan arkadaşlarım, dostlarım, rakiplerinizle aynı kulvardan ilerleyeceksiniz. Sınava hazırlanan sevgili genç arkadaşlarım, potansiyel rakiplerinizi göre göre ilerleyeceksiniz. Demek istediğim şey bu. İşte bir pozisyon için savaşan sevgili kova burcu arkadaşlarım, kendi potansiyel rakiplerinizle aynı kulvarda ilerleyerek onun da hamlelerini işin içine katarak ilerleyeceksiniz. Pazar içerisinde bıçak sektöründe yer alan, örnek verelim, yani sektör bıçak sektörü olsun. Sevgili ticaret erbabı arkadaşlarım aynı pazarda diğer bıçak sektörüne mensup insanların işlerini, neler ortaya çıkardıklarını, teknolojik gelişmelere nasıl tepki verdiklerini, pazarda nasıl konumlandıklarını analiz ederek hareket planı oluşturacaksınız gibi gibi. Yani bazı seneler kendiniz bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Bazı seneler kendi pratiklerinizi sizden öncekiler nasıl ilerlettiyse ona yönelik konumlandırabilirsiniz. Ama bazen rakipleri de göz önüne almak gerekir. Tamam. Mücadele edip rakipleriniz ile birlikte yola çıkarak süreci götüreceksiniz ve isteklerinize böyle erişeceksiniz sevgili kova burçları. Evet, ne dedik zaten, sizin highlight kartınız, sizin manşet kartınız. Sevgili kova burçları, bu sene güç senesi. Güç sizinle olacak ve bir replik gerçek oluyor. O yüzden kiminiz için maddi güce erişmek, hayat standartlarının güçlenmesi, istediği sosyoekonomik seviyeye erişmek olabilir. Kiminiz iç direncini arttıracak, kiminiz fiziksel sağlığı noktasında direncini güçlendirecek. Kimileriniz İçsel anlamda güçlenecek. Yani bu bir erginleşme, olgunlaşma da getirebilir. Bu sizin artık sabredecek bir şeyleri daha farklı bakmanızın da yolunu açabilir. Bilmek değil, bilgeleşmek olabilir. Hayatta birçok alanda artık kendi hakimiyetinizi kuracağınız bir sene. Bu zamana kadar ya da belki de daha farklı kimlikler noktasında daha uyumlu, daha entegre olmaya çalışan bir tutumunuz varsa, davranış boyutunuz varsa bu sene artık siz inisiyatif alabilirsiniz. Demek istediğim şey bu. Ve son olarak da bakın, ilahi adaletin çalışacağı bir sene sizler için. Bu dediğim gibi sizin içinizden geçenlerin, ben de hak ediyorum aslında. Aslında ben de çok istiyorum. Benim de hakkım değil mi bu? Yani benim de hayatımda neden olmasın dediğiniz, içinizden geçirdiğiniz, istedikleriniz vesaire vesaire. Sadece böyle kalpten dokunduğunuz isteklerinizin, anlık belki de taleplerinizin dönüşeceği bir sene. O yüzden hak edilenlerin size verileceği bir seneye giriş yapıyorsunuz 2024'te. Bu aynı zamanda iş anlaşmaları, iş bağlantıları, iş sözleşmeleri, ıslak imzalar, yani bol bol anlaşma, sözleşme senesi, iş, kariyer, meslek bağlantıları için söylüyorum. Yasal konulardan destek almak isteyen sevgili Kova burcu arkadaşlarım, bu sene çok destekleyici bir sene olacak. Yasal danışmanlık, hukuki danışmanlık noktasında planlarınız, tasarılarınız varsa bu sene bunlarla ilgili çalışmak için çok destekleyici bir sene. İlahi adalet sizler için çalışmaya başlıyor sevgili Kova burçları. O yüzden bir dönem kapanıyor, yeni bir devir başlıyor sizler için. Evet, ben her zamanki gibi çok keyif aldım anlatırken. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sizler de bir yere dokunduğunu hissediyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Bu tarz videolar devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize iyi bakın.